Bu 33. maç yani.
Bugün Mayıs günlerden 9.
9. 9 Mayıs.
9 Mayıs Fenerbahçe futbol takımı Mourinho liderliğinde, önderliğinde, teknik direktörlüğünde 31 kez farklı 11 ile maça çıkmış. Nasıl bir şampiyonluk bekleyebilirsin? Onu detaylandırırım neden olduğunu. Çünkü bir omurgadan bahsedilir. Şampiyonluğa giden takımlarda oturmuş oyuncular, birbirleriyle kompak halde oynayan oyuncular. Ama Skriniar bir gün yanında Carlos'u görüyor. Bir gün Djiku'yu görüyor. Bir gün Yusuf'u görüyor. Bir gün Çağlar'ı görüyor. Bir gün Levent'i göremedi herhalde. Belki onu bile görmüştür.
Yo yo. He, Skriniar Levent oldu galiba ya.
Ya bir kere stoper oynayan oyuncular bile bu kadar değişir mi?
Dur.
Ha, şimdi 4-1 yendi abi, bu maçta konuşulan olayı değil. Bakın taraftar tribünde Fenerbahçe yenerken Ali Koç istifa seslerini duyuyoruz. Yönetim istifa seslerini.
Var var.
Var mı?
Levent'le de var. Levent'le de var.
Var var.
Var.
Yanında şey de oynadı ya. Luciano oynayacaktı olsaydı.
<laughs> Lugano.
Tabii Lugano oynayacaktı.
<laughs> Edu.
Uche ile Hök oynamadı sadece yanında. Fenerbahçe tarihini bilenler ki iyi ikiliydi.
Çok.
Dün yine bir kadro açıklandı maç önü. Üçlü mü oynayacak, dörtlü mü? Mert Müldür solda mı sağda mı? Kostić önde mi sol bekte mi? Biz 9 Mayıs'ta Fenerbahçe ile ilgili bunları konuşmamız lazım. Bak Fenerbahçeliler normalde her şeyde varlar. Geri çekildiler ya. Ya bugün yeniyorlar ama yine üzgünler.